Selam dostlarım. Neredeyiz biliyor musunuz? Sakarya'da Tenax fabrikasında. Peki bu Tenax nedir, ne değildir? Muhtemelen adını yeni duyuyorsunuzdur. Tenax arkadaşlar Sakarya'da fabrikası olan ve bu görmüş olduğunuz arkamdaki panelvanları, aynı zamanda yine kamyonetleri, çift kabinli, tek kabinli pick-up'ları üreten bir fabrika. Yani yerli üretim yapan bir fabrika. Biz buraya niye geldik? Hemen ondan da bahsedeyim. Fabrikayı gezdik. Sonra şimdi bu araçlardan bir tanesini alacağız ve Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi olan Acarlar Longoz'una gideceğiz. O longozda işte drone görüntüleriyle birlikte güzellikler içinde hem aracı anlatacağız, hem size daha fazla bilgi vereceğiz, hem de Tenax'ı daha ayrıntılarıyla anlatacağız. Evet, uzun bir uğraştan sonra nihayet Acarlar Longozu'nun kıyısına, epey bir kıyısına geldik ve burayı mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Ama yanımızda da Tenax V35 var. Bunu da mutlaka görün derim arkadaşlar. Eğer ki böyle bir araca ihtiyacınız varsa Tenax V35 mutlaka görülmesi gereken bir araç. Peki Tenax V35'te neler var, neler yok? Şimdi onlara bakalım. Bu araçta Amerikan menşeli 2.8 turbo dizel bir motor var ve 170 beygir güç, 360 Nm'de tork üretiyor. Yani bir panelvan kullanıcısının istediği performansın fazlasını veriyor. Daha da önemlisi yine panelvan kullanıcılarının çok önemsediği arkadan itişli özelliği de bu araçta var. Araçta 6 ileri manuel bir şanzıman bulunuyor ve bu şanzımanın 6. vitesinde özellikle çok tasarruflu olduğunu gördüm ben. Şöyle anlatayım. 100 kilometre mesafede eğer 80 kilometre hızla giderseniz 10.3 litrelik bir yakıt tüketimi söz konusu oluyor. Ama 60 kilometre hızla giderseniz ki 6. viteste 60 kilometre hızla bile gidebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. O zaman da 8.5 litrelik bir yakıt tüketimine sebep oluyor ki bu oldukça başarılı bir sonuç.
Bu arada motorun da Euro 6E regülasyonlarına uygun bir teknolojiye sahip olduğunu belirtmek isterim. Yani yepyeni bir teknolojiye sahip motor. Vallahi size nasıl görünüyor bilmiyorum ama bana ön tasarım oldukça karizmatik görünüyor. Buraya koydukları bu kalın kromajlı çıta da o karizmayı daha da yükseltmiş gibi sanki. Logosu da tam bunun altında olunca böyle ortada güzel durmuş. Ve farlar, hem gündüz hem gece farları, hatta sinyaller bile full led olarak geliyor. Standart olarak sunuluyor. Dört tekerlekte de frenler disk. Bu güvenlik açısından oldukça önemli. Yine aynalar da ısıtmalı ve standart olarak sunuluyor. Tenax'larda iki farklı versiyon var. Yani isim olarak iki tane. V35 ve C35. V35 vanları, yani bu görmüş olduğunuz aracı, C35 ise kamyonetleri temsil ediyor. 3 farklı tip var. Bir tanesi bu V35, yani panel van. Diğer ikisi ise tek kabin ve çift kabin kamyonet olarak üretiliyor ve Türkiye pazarına sunuluyor. Bütün modeller için garanti süresi 3 yıl veya 200.000 kilometre, bakım aralığı ise 15.000 kilometre. Tenax'ın Türkiye'ye yayılmış 21 bayisi ve 38 yetkili servisi bulunuyor. Araçla ilgili bir sürü şey söyledik ama bu aracın asıl maksadı tabii ki yük taşımak. Peki yük taşıma kabiliyeti, hacmi, kapasitesi nasıl? Bunu öğrenmek için de aracın arka kısmına bir geçelim. Hadi geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada Tenax, orada V35 yazıyor. Yani bu bir Tenax V35 ve şurada da iki tane yuvarlak yuvarlak nesne bulunuyor. Bunlar o kadar güzel işe yarıyor ki birazdan göstereceğim onu. Ama önce şu kapıyı bir açalım. Açıyoruz ve böyle birazcık gerdirdiğimizde şurada bir mekanizma var. Kilitleniyor. Aynısı bunda da söz konusu. Çok pratik kapıları açıp kapatmak gerçekten. Bu şekilde de böyle sabit kalabiliyor. Yani bu kapı böyle zorlamadığınız sürece tekrar kapanmıyor. Daha da güzelini söyleyeyim ben şimdi size. Bakın şurayı, oradaki mandalı kaldırıp geriye doğru gittiğinizde işte deminki o yuvarlaklar vardı ya, hani yuvarlak nesneler. Onlar birer mıknatıs ve dolayısıyla buraya yapışıyor. Aynısını bununla yapalım.
Tabi atlamayalım. Kapakların tamamen açılması çok güzel. Bir de o mıknatıslar gelince oraya yapışıyor ve işte yük indirirken bindirirken ortalıkta kapı dolaşmıyor. Yani sabitleniyor buraya. Bakın bayağı da zor yani. Çekseniz bile zor geliyor. Dolayısıyla o çok işe yarıyor gerçekten o yuvarlak nesneler. Ve gördüğünüz gibi de kocaman bir iç mekan var. Tam 13,5 metreküplük bir hacim burası. Hemen içeri gireyim. Şöyle. Bakın buralarda o kadar çok bağlama kancaları, aparatları var ki. Tam 10 tane. 4 tane burada, 6 tane orada. 10 tane böyle bağlama halkaları var. Onlara yükünüzü bağlayıp daha güvenli hale getirebiliyorsunuz. Ve boya bakın. Tam benim boyumdan da neredeyse bir 20 santim daha yüksek. Yani içeride de çok rahat olarak hareket edebiliyorsunuz. Burada yine bir, nasıl diyeyim, böyle bir raf var. Kocaman bir raf. Buraya birçok eşyanızı koyabilirsiniz. Ve şurada bakın şöyle açılabilen bir göz var. Ve burayı böyle açtığınızda 5 metre uzunluğunda yükleri buraya gönderebiliyorsunuz. Yani diyelim bu bir kalas olabilir, bir demir olabilir, alüminyum profil olabilir. Her neyse işte 5 metre boyundaki bir nesneyi, bir yükü böyle aşağı doğru salıp gönderebiliyorsunuz. Böyle de bir güzellik düşünmüşler. Eğer Acarlar Longozu gibi bir yere gelmişseniz ayağınız çamur olur ve aracın içine bindiğinizde de o çamuru işte aracın içine taşırsınız. Öyle de yaptım. Zemin gerçekten çok kaliteli bir zemin ama ben kirlettim biraz fazla. İşte plywood denilen bir malzeme, yani bir tür kompozit malzeme koymuşlar. Birazcık da böyle ne bileyim 8 milimetre falan kalınlığında bir şey gibi görünüyor. Çok sağlam görünüyor ve kaymıyor. Bakın görüyor musunuz? Kaymayan bir malzeme. Bu konuda da çok başarılı buldum. Yani yükleme boşaltma sırasında sizin de çok hoşunuza gidecek bir malzeme diye düşünüyorum. Yine burada da böyle benzer bir kompozit malzemeyle buraları kaplamışlar. Bu arada aracın derinliğinin, yani bu yük bölümünün derinliğinin 3.6 metre olduğunu da söylemek isterim. Çiçekçiler, tarım sektörü, catering firmaları ve kargocular için ideal bir araç. Evet, şimdi bir de içini görelim. Ben içini de beğendim. Koltuklar gayet rahat. Burada kolçaklar var ama en çok neyini beğendim biliyor musunuz? Acayip derecede göz var. Bakın şimdi burada bir torpido var. Üst kat torpido. Alt kat torpido. <laughs> Yine burada tabletinizi koyabileceğiniz bir torpido. Diyelim ki bununla dağıtım yapıyorsunuz ve işte hesaplarınızı, kitaplarınızı bir tablette tutuyorsunuz. Yahut da kayıtlarınızı alıyorsunuz. Tabletinizi buraya koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Dağıtım noktasına geldiğinizde buradan tabletinizi alıp kullanıyorsunuz. Burada iki tane hem o başta hem burada bardaklık gözü var. Yine şurada bir bardaklık gözü var. Bakın burada küllük de konulabiliyor ama sigara kullanmıyorsanız burayı bardaklık olarak kullanabilirsiniz. Şu köşede bir göz daha var. Burada bir göz var. Burada bir göz var ve bu gözün içinde de bir tane USB çıkışı var. Şurada yine şişelik var. Bildiğiniz 1,5 litrelik şişeyi buraya koyabilirsiniz. Aynısı o köşede de var. Yani her yanı göz. O kadar çok göz var ki. Bakın yine burada bir göz var. İşte ruhsatı vesaireyi koyabilmek için. Ve en güzeli de burada bir gözlük cebi var. Böyle gözlüğünüzü burada tutabilirsiniz. Geceleri eğer ki yolculuk yapacaksanız gözlüğünüz burada hazır olur. Bu da otomobillerin bile pek çoğunda olmayan bir özellik. Ve şurada çok ilginç bir şey var. Bir tane düğme var. Bu düğmeye bastığınızda araç kendi kendine DPF'sini temizliyor. DPF temizliği maliyetli bir iş. Dolayısıyla bunu buradan kendi kendine yapıyor ve bunu da park halinde yapabiliyorsunuz. Normalde ben DPF temizliğini diyorum biliyorsunuz. 3. vitesi alın, 30 kilometre kadar yüksek devirde gidin diyorum ya. Ona gerek kalmadan buradaki düğmesinden basarak, şurada da zaten talimat var. Camda yazmışlar. Nasıl rejenerasyon yapılır, nasıl DPF temizliği yapılır. Onu da buradaki talimata uygun olarak yapıyorsunuz ve işte belli periyotlarla, belli aralıklarla bunu yaparak DPF'yi sürekli olarak temiz tutabiliyorsunuz. Direksiyonu da hoş buldum. Deri kaplı bir direksiyon ve hemen direksiyonun arkasındaki sinyal kolu üzerinde de cruise kontrol var. Yani bu araçta bir cruise kontrol sistemi de var ve otomobillerin pek çoğunda olmayan ısıtmalı bir ayna var. 7 inçlik bir multimedya ekran var ve bu ekranın dokunma hassasiyetini acayip beğendim. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Acayip hızlı. Hatta şöyle radyo istasyonuna bakın. Evet. Aracın içine bindik. Biraz sürelim dedik. Sürmek ne demek? Birazcık süspansiyon konforu nasıl? Ona bakmak demek. Ben bu aracın süspansiyon konforunun çok başarılı olduğunu gördüm. Gerçekten hani bir ticari araç gibi değil. Süspansiyon konforu oldukça iyi. Yani yol tutuşu tabii ki yüksek bir araç olduğu için zaten çok iyi bir yol tutuş beklemeyebilirsiniz ama yine de yol tutuş konusunda da iyi. Yani süspansiyon ayarları bence başarılı, iyi bir mühendislik yapmışlar bu konuda. ABS ve EBD'ye sahip aracın fren performansını da beğendim. Bu aracın en iyi yanlarından biri ise dönüş çapı. Bakın şimdi göstereceğim size. Neredeyse bir otomobilin yaptığı tur kadar bir turda tam olarak dönebiliyor.
Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, alırken de kullanırken de çok avantajlı bir aracı karşınıza getirdim. Tenax V35 gerçekten fiyat performans konusunda alabileceğiniz en iyi seçeneklerin başında geliyor. Bundan sonrası size kalmış. Hadi hoşça kalın.